I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play
Anneciğim, balkondayım gel. Balkondayım. Aras? Sen beni bulamadın mı? Ben uyandım, mutfağı temizledim. Anneciğim.
Ay, sürekli sarmıştım ben.
Günaydın.
Uykumu sarmıştım.
Uyumuyordum anneciğim. Erken uyandım bugün yine.
Aa,
Uyuyamadım. Öpeyim bir tanesini. Sen de beni öper misin? Bir şey söyleyeceğim. Aras. Günaydın. Nasıl uyudun?
İyi oldu. Dede vardı.
Uyandım anneciğim. Çok uykum gelmişti gece. Uyudum erken.
Dede tut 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 tut.
Anne de bana tık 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 yapmadı.
Taktı.
Yapmadı.
Uyudum ben.
Aa, öyle mi yaptı? Ben duymadım, özür dilerim. Ben uyudum. Sonra da sabah erkenden uyandım. Bak burada camı açtım, buraları sildim. Kitap okudum. Sonra mutfağı temizledim. Sonra bavulları boşalttım. O bavulları neler neler doldurmuşsun öyle.
Aa, taşı taş.
Anneciğim daha taşınmıyoruz, daha var. Sonra oyun oynayamazsın ama onları kaldırırsan. Onları daha vakti var anneciğim. Onları en son kaldıracağız. Şimdi değil.
Bugün aslında sessiz bir video çekmeyi planlamıştım. Şu ana kadar da sessiz vlog şeklinde geldik ama Aras'cığım piknik sırasında bir yaramazlık oldu. O kenardaki tahtaların üzerinden atlıyordu sürekli. Uyardım ama dinlemedi. Ve en son atlamasında dudağını yani çarptı şöyle ağzını. Dişi şuradaki şeyini patlattı. Dudağının iç tarafını patlattı. O yüzden şimdi eşim kağıt dikiş arıyor. Dudağının içine yapıştıracağız. O şekilde eve gidiyoruz. Birazcık sıkıntı. Eşim kağıt bant almıştı. Dikiş bandı gibi ama ağzının içinde sürekli tükürük olduğu için onu yapamadık. Birazcık gösterir misin ağzını bize? Şu azıcık aç. Çok az açar mısın ağzını? Şurası. Şu tarafta. İyi gibi yani. Birazcık kendiliğinden yapıştı zaten. İyisin değil mi? Anneciğim.
Acıyor.
Acıyor. Birazcık acıyor ama geçecek. Çünkü o iyileşmeye başladı bile. Senin vücudun çok güçlü olduğu için hemen iyileştirecek ağzını. Merak etme, tamam mı?
Evet.
Evet. Bir daha dinleyeceksin anneyi, değil mi? Küçük çaplı bir korku yaşadım. Çünkü o an Aras oradan tabii düştükten, çarptıktan sonra geldi. Ve geldiğinde ağzının şu etrafı kan doluydu. Hemen dedim Aras dedim ağzını çalkala tükür. 2-3 kere ağzını çalkalattırdım, tükürdü. Sonrasında da zaten hemen eşim oraya kompres yaptı. Onu tuttuk biraz. Kanaması durduktan sonra da ağzı o iki tarafı yapıştı. Böyle işte.
Korktum. Çok korktum gerçekten bir şey olursa diye. Çünkü yani Allah korusun dudağı şöyle yarılsa patlasa şurası falan ya da daha da derin olsa bu sefer dikiş gerekebilirdi. Bu da travmatik bir şey bu yaştaki bir çocuk için. Ona gerek kalmaz inşallah. İyi gibi şu anda bir problem yok. Keyfi de yerinde. Gece de eşim sürekli ağzını hafif arada bir açalım ki yapışmasın birbirine dudakları dedi. Kart oynamadık. Hadi oynayalım, getir. Oynayamadık, unuttuk kart oynamayı. Hadi getir de gel.
Aa, kız kaçıramaklı. Gökkuşağı gibi oldu değil mi? Havai fişek gördün mü sen hiç?
Aras'la odasında oyun oynuyoruz. Şimdi araba oynuyoruz. Karnı acıktı. Ben de aslında dolma vardı ama şimdi dolma birazcık sert gelebilir diye şöyle tereyağlı makarna yaptım. Burada yedireceğim. Aa, o da nesi? <coughs> Ne yaptın sen ya? Bunlar ne peki? Bunlar ne?
İşte anne. Tut diyor anne.
Çıkıyor. Niye çıkmasın anneciğim?
Tut diyor. Parça parça tut diyor.
Parça parça çıkıyor evet.
Tut diyor. Çiçek.
Ama çıkıyor bak. Aras bildiğiniz gibi aynı Aras işte. <laughs> Biz olumlama yapıyoruz. Ne diyoruz anneciğim?
Nube.
Ne diyoruz?
Nube.
Dudağım çok sağlıklı. Eskisi gibi olacak. İyileşecek diyoruz değil mi? Evet, iyileşiyor. Şimdi artık vedalaşma zamanı. Birazcık yorucu bir gündü benim için. Sabah Aras'cığımla beraber dışarı çıktık. Bir takıldık şöyle bir anne oğul. Öğlen de arkadaşlarımızla piknik planladık. Oraya gittik. Oradan da işte bu aksilikle geri döndük. Sıkıntı yok. İnşallah daha da iyi olacak oğluşum. Birazdan yeriz biz de ama Aras'cığım önce bir karnını doyursun. Saat 9'a gelmek üzere.
Siz de sayıyorsunuz abi.
Geç kaldık evet. Bak hava kararıyor artık. Güneş battı artık. Ayde de çıkacak birazdan.
Neden?
Çünkü Ayde de geceleri çıkıyor değil mi? Uyanıyor geceleri. Bütün çocukları uyutuyor. Ondan sonra da sabah geri gidiyor. Sonra da o uyuyormuş. Aç ağzını bakalım.
Önce ben de bakıyorum. Ben de bakıyorum.
Sen de bakıyorsun Ayde'ye. Ayde de sana bakıyor oradan. Uyumazsan eğer. Aras artık uyku saati diyor değil mi? Sonra oradan gidiyor Göktuğ'u uyutmaya gidiyor. Sonra Alp'u uyutmaya gidiyor. Sonra Zeynep'i uyutmaya gidiyor. Sonra da Ayde de uyuyor. Değil mi? Evet. Sen Ayde'yi seviyor musun?
Doğru. Çocuk da çocuğu.
Küçük Göktuğ'a gidiyor. Ha, sen Ayde'yi seviyor musun? Ayde de seni çok seviyor.
Aferin benim oğluşuma. Evet, artık vedalaşalım. Yorucu bir gündü.
Ben alıştım anne.
Güzelce bir dinleneceğim. Vedalaşalım.
Ben alıştım.
Vedalaşmayalım mı?
Ben alıştım.
Vedalaşmayalım mı?
Sen
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Katılırsanız, teşekkür et butonuna basarsanız çok mutlu edersiniz beni. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Açız.